Bir tane Müslümana bir şey olunca öbür Müslümanlar ona derdi verenle beraber adamın derdini artırma derdine düşüyorlar. Çok dertli bir cümle <laughs> oldu ama mevzu dertli, ben ne yapayım yani. İbret alan insan ibret olmaz. Ama ibret almayan insan korkulur ki bir gün başkalarına ibret olur. Birisine bir şeyi öğretmenin en güzel yolu ona bunu göstermektir. Almış kadıncağız buğday tanesi, demiş ki oğlum bu demiş niye böyle ortasında bu çizgi var biliyor musun? Niye anacığım bilemedim. İhtiyaç olursa ikiye bölünebilsin diye demiş. İnsan kendi gözünü açıp aklının yettiği zamanda her şeyi nasıl görüyorsa zannedermiş ki her şey hep böyleydi. Adem Aleyhisselam'dan beri böyle. Böyle değildi. Sizi bu kıyafetinizle ben muayene etmek istemiyorum diyen doktor meselesinde de biz aynı Bursa ahalisi gibiyizdir vaktiyle. Gazze meselesinde de değişmez. Değişmesi lazım.
Akçadağ grubun katkılarıyla hazırlanan Biri Bir Gün başlıyor.
Aşkın nesi var ise maşuka fedadır. Aşkın nesi var ise. Sizde de oluyor mu? Ne sizde de oluyor mu? Şimdi sizde de oluyor mu diye bir soru olabilir mi? Şu sizde de oluyor mu? Bir hikaye anlatacağım. Tam girdim stüdyoya. Hiç hesapta, kitapta, aklımda, kalbimde olmayan bir şey çıktı geldi şurada ve dilimden dökülüyor. Aşıkın nesi var ise maşuka fedadır, sema safa, cana şifa, ruha gıdadır diye bir nutku şeriften süzüldü geldi söylüyorum. Programa gireceğim diyorum kendi kendime, bu nereden geldi? Öyle ya, yani yoktu. Dedim herhalde şuradan geldi. Anlatacağım hikaye Bursa'da geçiyor. Merhum Tuğrul Efendi Hazretleri, Allah derecatını âli eylesin, malumunuz Bursalı idi. Ve onun telefonu bu ilahinin müziğiyle çalardı. Şu <laughs> kalp enteresan bir şey kalp. Sen Bursa'da geçecek bir hikayeyi anlatmak için stüdyoya giriyorsun ve Bursalı bir büyüğünün telefonunun çaldığı müzik diline dönüp dolaşıp geliyor. Ah ya bunlar değil. İsmail Hakkı Aydın Hoca anlatıyor ya, iki tane atomu böyle büyütsek, ona insek, buna insek, şuna insek, onların birbirini atsak, birbirlerinden haberi de olmasa, ayrı yerlere de koysak, gene birisi saatin bir tarafında dönerken öbürü saatin öbür tarafında dönüyor. Bütün kainat bir birlik içinde, herkes birbirinden haberdar, tevhid var, vahdet var diyor. Eyvallah, eyvallah, eyvallah yani. İsmail Hakkı Hoca'ya da eyvallah, Cenab-ı Hakk'a da Eyvallah. Böyle. Selamun aleyküm erenler. Hoş geldin. Bazıları olur böyle. Sabah kalkarım dilimde bir türkü ama her zaman nereden geldiğini bulamıyorum. <laughs> Yani kırk yıl evvel dinlediğim bir şey çıkıyor geliyor dile dolanıyor. Onun da kalbindeki düşünceyle, gece gördüğün rüyayla, şununla bununla falan filan bir alakası var. Ve selam. Mevzu şu, selam verdik mi? Verdik değil mi? Mevzu şudur. Vaktiyle Bursa'da, Bursa malumunuz Devlet-i Aliye'nin üç payitahtından bir tanesi. Yani Bursa, Edirne, İstanbul. Bursa'nın payitaht olduğu zamanlar adamın birisi o zaman Yahudilik çarşısı diyorlarmış oraya. Niye öyle diyorlar bilmiyorum. Belki Yahudi esnafın çok olduğu bir yer olduğundan dolayı filan Yahudilik çarşısı diyor. Bursalılar bilir. Şimdilerde Arap Şükrü Sokağı diye bilinen muhit. Adam Arap Şükrü Sokağı'nda hayrına bir sebil yaptırmış. Ya bir sokak çeşmesi. Sebil. Şimdi her şey hani su mesela basıyorsun, getirici çocuklar getiriyor, götürücü çocuklar götürüyor. Markete gidiyorsun alıyorsun ya da musluğu açıyorsun akıyor filan. O zaman öyle değilmiş. Yani mahallelerde sebiller var. Şey, insanlar gidiyor oradan suyunu dolduruyor falan filan. Ve birisinin böyle bir hizmet yapması mahalleli için büyük bir nimet. Çok büyük bir devlet. Ya mahalleye su geldi abi. Bayram, neşe ve sadaka-i cariye. Yani düşünsenize hani o çeşmeyi sen yaptırdın, aldın başını dünyadan gittin ama o çeşmeden su içen oldukça, dua eden oldukça, istifade eden oldukça senin sevap hanene bir şeyler düşmeye devam ediyor. Bundan dolayı insanlar böyle şeyler yaparmış. İnsan kendi gözünü açıp aklının yettiği zamanda her şeyi nasıl görüyorsa zannedermiş ki her şey hep böyleydi. Adem Aleyhisselam'dan beri böyle. Böyle değildi. Uludağ'ın tepesinden adam buz getirirmiş böyle. O buzları keserler falan filan. Çarşıda, sokakta satarlar. Yahut o buzların içine şerbet vesaire ilave edip sokakta böyle satarlar işte. Meybuz vardı bizim çocukluğumuzda. Hala var mı bilmiyorum. Sonra işte dondurma oldu falan filan. İşte dondurmanın atası. Dedesi o. Böyle zamanlar. Uzatmayayım. Arap Şükrü Sokağı. O zamanki adıyla Yahudilik Çarşısı. Müslüman bir adam bir sebil yaptırmış. Çok güzel bir çeşme. Halk da sevinmiş çeşme yapılırken. Elhamdülillah mahalleye su geldi falan diye. Fakat <laughs> adam çeşmeyi bitirdikten sonra üstüne bir yazı yazmış. Bu çeşmenin suyu her kula helal, Müslümanlara haramdır. Bir insan niye böyle bir şey yapar ki? İşte yaptıran da Müslüman.
Kızmışlar, anlamaya çalışmışlar, gitmişler, bak karışmayın bana demiş. Efendim, ben yaptırdım, böyle de bir şey yazdım. Tasarruf bana ait. Karışmayın bana. Fakat ahali durur mu? Kadılık olmuş, kadıya şikayet etmişler. Ya kadı efendi, adam geldi Müslüman mahallesinde Müslümanlar istifade etsin diye bir çeşme yaptırdı. Ama sebilin üstüne kocaman her kula helal, Müslümana haram yazdı. Dünya kadı da hey heylenmiş. Çağırın demiş ya, gelsin buraya, nasıl olur böyle bir şey? Adam gelmiş, ahali toplanmış filan. Niye böyle bir şey yaptın diye sormuş kadı efendi. Adamcağız, efendim demiş, yaptım ama sebebi vardır. Delilim vardır. Hikmeti vardır. Ne sebebi var demiş. Nasıl bir delil olabilir böyle bir şey? Böyle bir şey nasıl bir hikmet olabilir? Sen Müslümanların başkentinde, Müslümanların mahallesine çeşme yaptırıyorsun, suyu da Müslümanlara haram ediyorsun ve hikmeti var, delili var, sebebi var filan diyorsun. Olur mu böyle şey demiş. Vardır efendim demiş. Söyle bilelim demiş. Halk da orada böyle bekliyor. Oo falan ne diyecek? Size söyleyemem demiş. Kime söylersin? Sadece sultana söylerim ben bu hikmeti demiş. Size söyleyemem. Kadı efendi kızmış biraz. Falan adam ne ettilerse söylemem demiş. Hak sahibi de o olduğu için bir şey diyememişler. Fakat mahallede gürültü, işte bütün Bursa'yı sarar olmuş filan. Böyle bir şey olur mu diye. Hadise sultana kadar varmış. Sultan bunu işitince çağırın demiş ya, gelsin bakayım huzura. Neymiş bu adamın derdi bir anlayalım. Adamcağızı sultanın huzuruna çıkartmışlar. Hürmetle çıkmış. Sen demiş böyle böyle bir şey yapmışsın. Hayrola? Sultanım demiş. Delilim vardır, hikmeti vardır, sebebi vardır demiş. E tamam, bir tek sultana söylerim demişsin, huzurumdasın. Söyle bakalım sebebini. Sultanım söyleyeyim ama ondan önce bir arzım vardır. Yani o sebebin, o hikmetin, o delilin anlaşılması için yapılması gereken bir şeyler vardır. Size arz ederim. Önce bir onları yapsak deyince sultan da böyle bir kızacak olmuş. Peki demiş, dediklerini yaptık ve dediğin gibi olmadı. Biz senin sebep zannettiğin şeyi sebep görmedik. Hikmet zannettiğin şeyi hikmet görmedik. Delil zannettiğin şeyin delil olmadığına kana. O zaman ne yapacağız? Boynum kıldan ince demiş. Ferman padişahımındır. O zaman ne diyorsanız kabulüm. Ama önce arzım var, onu yapalım. Ne yapacağız demiş. Nedir arzın? Sultanım demiş. Bursa'mızdaki herhangi bir havradan, Yahudilerin ibadet mekanı, herhangi bir haham efendiyi sebepsiz yere bir hafta tutuklamanızı rica ederim. Sultan demiş ki bak yanlış iş yap. Sultanım anlaşılması için bu şarttır demiş. Bir hafta sonra salıverirsiniz, yanlışlık oldu dersiniz. Sultan bir aklı yatmamış filan ama çaresi tamam demiş, yapın. Gitmişler abi Bursa'daki bir havradan bir haham efendiyi palas pandras alıp derdest etmişler. Götürmüşler. Daha haham efendi Alıp götürülürken bir de oradakiler bir çıkmışlar falan. Ne oluyor demişler. Nereye götürüyorsunuz? Askere müdahale etmeye çalışmışlar falan. Haham zindana atılmış. Yürüyüşler, şunlar, bunlar. Bir Bursa'yı karıştırmışlar. Bir hafta ortalık karışmış. Nasıl siz bizim din adamımızı alırsınız? Sebep de yok. İzah isteriz. Bir hafta sonra adam demiş ki bırakabiliriz sultanım demiş. Haham bırakmışlar. Sultan demiş sen ne anlatmaya çalışıyorsun bana demiş. Yani suyu Müslümanlara haram etmenle hahamı bir hafta tutuklamam arasındaki şey, bağlantı ne? Sultanım demiş bir arzım daha var. Nedir? Şimdi demiş herhangi bir kiliseden bir papaz efendiyi aynı şekilde alın. Sultan demiş <laughs> ortalığı karıştıracaksın. <laughs> Lütfen. Hay hay. Almışlar bir kiliseden bir papaz efendiyi. Netice aynı. Bir hafta ortalık karışmış, yürüyüşler, hatta Bizans elçisi olaya müdahil olacak olmuş, gelmişler falan, siz nasıl yaparsınız böyle bir şey? Aramızdaki anlaşmaydı, şuydu, buydu, mütekabiliyetti falan. Böyle devletler arası meseleye dönüşecek olmuş. Adam demiş ki bırakabiliriz sultanım. Bir hafta sonra pardon demiş, bırakmışlar. O ahali bayram etmiş falan, istediğimizi aldık diye. Sultan demiş ki bitti mi, söyleyeceksin mi bu sebebi hikmeti? Bir arzım daha var <laughs> demiş. Nedir o bir arzın? Şimdi demiş Bursa'mızın Ulu Camii'nde vaaz eden çok büyük bir alimimiz var. Onu vaazın ortasında askerleriniz bir alsın bakalım ne olacak. Padişahın pek aklına yatmamış ama demiş ulan bunun bir anlatmak istediği var, dur bakalım ne olacak. Talimat vermiş. Vaazın orta yerinde vaiz efendiyi almışlar, götürmüşler. Halk böyle bir bakmış, aman ne oluyor falan. Gitmiş vaiz efendi. Bir gün yok, iki gün yok, üç gün yok, beş gün yok. Ahaliden ses yok. Bizim hoca efendi nerede diye soran yok. Sokağa çıkan yok. Hatta ahali kendi arasında şöyle konuşuyor. Agala bizim hocayı da aldılar. Kim bilir ne haltlar yedi de aldılar var ya. Durduk yere padişah hoca alır mı? Var var bunda bir şey var. Öbürü benim zaten çok gözüm tutmuyordu hacı. O vaazlarda falan öyle bir adam değildi. Öbürü vardır vardır. Onun oğlu var ya, oğlu için diyorlar ki şöyle şu, belki oğlundan sebep aldılar. Öbürü bir dedikodu gıybet falan filan, bir hafta geçmiş millet unutmuş. Yerine bir başkası atanmış falan filan. Adam huzura çıkmış bir hafta sonra. Hünkârım demiş. Bak bir hahamı aldınız. Bursa'yı birbirine kattılar. Sokaklara döktüler. Döküldüler. Bir papazı aldınız. Bizans'la ilişkileriniz bozulacak kadar ayağa kalktılar. Ortalık bilmem ne oldu. Ama demiş bir alimi aldınız. Bir vaiz efendiyi. Ne bir Allah'ın kulu bu vaiz nerede diye sordu. Ne birisi onun davasının derdine düştü. Ne de. Şimdi demiş ben böyle Müslümanlara suyu haram etmeyeyim de ne yapayım Allah aşkına?
Padişah acı acı haklısın demiş. Adama hak vermiş. Şimdi bu böyle anlaşıldıktan sonra o sebilin üstündeki yazı kaldırılmış mıdır? Belki. Bilmiyoruz. Çünkü adamın bunu yaparken göstermek istediği bir şey vardı. Netice hasıl olunca su Müslümanlara da helal oldu mu? Bilmiyoruz. Muhtemelen böyle olmuştur. Fakat burası çok önemli değil. Mesele bizim ahvalimiz. Şimdi Arap Şükrü Sokağı hala duruyor. İşte adı değişti falan. Aradan asırlar geçti. Ama Müslümanlar aynı. Fark eden bir şey yok. Müslümanca hassasiyetleri olmayan, seküler, dışarıdan, başka bir mahalleden, başka bir ırktan, başka bir dinden birisine en ufak bir şey olsa ortak birbirine karışıyor. Bir tane Müslümana bir şey olunca öbür Müslümanlar onun derdinin ardına düşmeyi bırak, ona derdi verenle beraber adamın derdini artırma derdine düşüyorlar. Çok dertli bir cümle <laughs> oldu ama mevzu dertli, ben ne yapayım yani? Şimdi ülkede yaşanan herhangi bir hadisede de bu böyledir. Mesela sizi bu kıyafetinizle ben muayene etmek istemiyorum diyen doktor meselesinde de biz aynı Bursa ahalisi gibiyizdir vaktiyle. Gazze meselesinde de biz aynı vaktiyle o ahali nasıldıysa öyleyizdir. Değişmez. Değişmesi lazım. Değişmesi lazım. Mesela bundan da bunu bir anlatayım dedim. Burada bak dikkat çeken başka bir şey var. Benim hoşuma giden. Adam mesela çıkıp kadının huzuruna ya da padişahın huzuruna ya efendim Müslümanlar niye böyle Allah aşkına falan diyebilirdi. Demedi. Bir şeyle gösterdi. Öğretmenin birisine bir şeyi öğretmenin en güzel yolu ona bunu göstermektir. Mesela oturdun çocuğuna diyorsun ki oğlum büyüklere hizmet et ya da insanlara hizmet etmek güzel bir şeydir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da ashabına hizmet ederdi. Şimdi bunu dille söyleyebilirsin. Kâr eder etmez. Ama sen kalktın ve misafirine hizmet ediyorsun. Oğlan seni görüyor. Sen kalktın ikramla meşgulsün. Görüyor. Ya günü geldiğinde senin söylemene gerek yok. Böyle bir bakarsın gözüne, hadi dersin. Ha anla, vaktiyle babamın yaptığı gibi şimdi ben yapacağım der. Çıkar meydan yerine. Göstererek anlatmak ciddi, o Dede Korkut hikayelerinde vardı. Bak o çok güzeldir. Hepinizin bildiği, hepinizin derken belki hepiniz de bilmiyorsunuz. Ya bizim çocukluğumuzda bu hikayeleri filan, menkıbeleri, kıssaları anlatılırdı, bilinirdi. Klasikler en azından bilinirdi. Doğudan da batıdan da. Şimdi baktım bilinmiyor. Geçen televizyonda Kül Kedisi filmi var. Bir Türk filmi uyarlaması. Oturdum seyrettim. Ağladım filan. <laughs> Hani çok kötü bir çekim, çok kötü. Oturdum böyle seyrettim. Bizim oğlan geldi. Baba bu ne oğlum kül kedisi hikayesi dedim. O ne dedi? Şimdi bizim çocukluğumuzda ben Muhammed'in yaşlarındayken kül kedisi hikayesini birisinin bilmemesi düşünülemezdi. Bak yeni nesil bilmiyor. Ha onların bildiğini de biz bilmiyoruz. Ayrı. Şimdi Dede Korkut hikayelerinden birisi. Mesela kül kedisini bilmeyen çocuğa Dede Korkut hikayelerini anlatıyorum ki en azından bunları bilsin falan diye. Orada vardı. Bir adam, yedi erkek evladı var. Ölümüne yakın, oğullarına bir şey öğretmek istiyor. Bir olmalarını, bölünmemelerini, bir olurlarsa güçlü olacaklarını, bölünürlerse zayıf düşeceklerini anlatmak istiyor. Bu adam şöyle yapmıyor bakın. Evlatlarım gelin. Benim size tavsiyem birbirinizden asla ayrılmamanızdır. Birinizin derdini diğer altınızın dert bellemesi, birinizin neşesini diğer altınızın neşe bellemesi, sevinci, kederi birlik olarak gör. İşte bu da fena bir konuşma olmazmış. <laughs> O da olabilirmiş de. Adam böyle yapmıyor, akıllı adam. Diyor ki, oğullar bana diyor birer tane bir çubuk getirin diyor. Getiriyorlar babacığım. O çubukları kırın diyor. Çıt, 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 çıt. Kırıyorlar. Anlamıyorlar da niye yaptırdığını ama ölüm döşeğinde baba bir şey yaptırıyorsa var bir hikmeti. Şimdi diyor birer tane çubuk daha getirin. Getiriyorlar. Bağlayın diyor yedisini bir yere. Bağlıyorlar. Kırın diyor. Kıramıyor. Yapamıyor. Öbürü öbürü en güçlüsü. Olmuyor. Adam dönüp ondan sonra diyor. Bak diyor. Siz de bu çubuklar gibisiniz. Ayrı ayrı olursanız sizi harcarlar. Bir olursanız size kimse zarar veremez. Şimdi bak herhangi bir sade sohbetin ötesinde göstererek yapmanın tesirini görüyor musunuz? Dede Korkut masallarına bu giriyor ve bugün Serdar Tuncer size bunu birlik bahsinde anlatıyor. Niye? Sadece söylemeyip gösterdiği için. Aynı zamanda. Benim bir arkadaşım yıllar yıllar evvel birisiyle ortak olacakmış. Ha, ortaklık da zordur. Hakka riayet edeceksin, varı yoğu paylaşacaksın, dikkat edeceksin, hukuk doğar oradan, bir sürü bir şey. Annesine anlatmış. Annesi de Anadolu kadını. Belki ümmi bir ana. İlkokul mezunu bile değil. Anacığım demiş filan arkadaşla şöyle şöyle bir ortaklık yapmaya niyetimiz var. Aa oğlum Allah mübarek etsin, hayırlı etsin, Allah utandırmasın, mahcup etmesin demiş. Ona öyle de. Önce dua ederler. Sonra demiş ki, oğlum demiş ya bu şey de mutfakta demiş buğdaylar olacak. Bir, bir tane bir buğday alsan gelsen bana. Baş üstüne ana. Getirmiş bir buğday tanesi. Buğday malum böyle küçücük bir tanedir. Ortasında da böyle çizgi gibi bir şey vardır iki tarafında. Sanki iki parça birleşmiş gibi ortasında bir çizgi var.
Almış kadıncağız buğday tanesi, demiş ki oğlum bu demiş niye böyle ortasında bu çizgi var biliyor musun? Niye anacığım bilemedim. İhtiyaç olursa ikiye bölünebilsin diye demiş. Şimdi sen birisiyle ortak oluyorsun ya. Bak bir buğdayı günü geldiğinde onunla ikiye bölebileceksen ortak ol. Başarılı olursun. Ama bunu yapamayacaksan böyle bir işe girme. Elin oğluna da zarar verme, kendin de zarar görme. Tamam anacığım diyor. Bak ne kadar güzel bir anlatım değil mi? Bak gene göstererek anlatmak, öğretmek. Seneler evvel gene biri bir günde anlattım muhtemelen. Benim bir dostum, çorba içiyoruz. Limon sıkacak çorbanın içine. O kadar ihtimamla sıktı ki limonu. Yani böyle elini kapatıyor falan, hassas. Hani bırak kasenin dışına taşmasını limonun, ya içine düşmeyecek neredeyse. O kadar hassas falan böyle. Dikkatimi çekti. Değil mi? Abi sen niye böyle yapıyorsun? <laughs> Güldü. Seneler evvel bir şey yaşadım dedi. Ondan beri ben çorbaya limonu böyle sıkarım. Hayır olsun. Bir gün dedi bir lokantaya gittim, oturdum, çorba söyledim. Yanımdaki masada da bir adam hesabı almış kalkmak üzere. E ben de şöyle çorbayı limonu sıkayım derken ya o da nasıl gider arkadaş? Hani şuraya değil de oraya gider. Dün yemek yiyorduk, arkadaş gözüne sıktı limonu ya. Böyle lahmacuna sıkacağım da yaptı, gözüne sıktı. Ah dedi, kaçtı falan. Geri geldi dedi ki annem limon göze şifadır <laughs> derdi dedi. Dedim ara de ki anacığım Allah razı olsun bak nasihatini tuttum falan. Şimdi ben dedi böyle limonu sıktım, adam da kalkıyor. Abi limon dedi adamın üstüne gitti. Bakmış buna böyle. Oturmuş tekrar. Garson çorba alabilirim. Çorba gelmiş. Bir de limon rica edeyim. Limon gelmiş. Çatalı böyle alttan hafif. Önce bir delmiş çatalla limonu. Sonra eliyle tutmuş. Sıkmış. Bizimkine bakarak ama böyle. Sıkmış. Ondan sonra kalkmış gitmiş. Adam söz de söylemiyor. Bir şey de söylemiyor. Bir utandım dedi. Bir utandım. Abi şey özür. Çıkmış gitmiş adam şeyde. Ondan beri dedi ben bu limonu böyle sıkarım. Birisine doğruyu öğretmek isteyebiliriz. Çoluğumuza, çocuğumuza, sevdiğimize, arkadaşımıza, eşimize, dostumuza. Buradaki üslup önemli. Birisi göstererek öğretmek. İki şey daha söyleyeyim. Hadi iş bu bahse gelmişken çok da uzatmadan. İkincisi de şuymuş. Mesela birisi bir hata yaptı ya. Bir şey yanlış yaptı. O an kızma diyor.
Bekle. Aradan üç gün geçsin. Yeri gelsin. De ki bak şurada şöyle şöyle yapmak lazım. Bunu duyduğumda ben çok şaşırmıştım. Niçin diye. Sonra bazı gözlemlerim oldu. Bazı bu hatayı yaptığım oldu. Bazı bana karşı bu hatanın yapıldığı oldu. Anladım. Şimdi sen bir şeyi yanlış yaptın ya. Yanlış yaptığın anda birisi sana hmm dediğinde nefs sahibisin ya. Adamın söylediğinin doğru olduğunu bilsem bile yaptım ama niye yaptım? <laughs> Bir sor. Hem ben bunu ilk defa yaptım. Daha önce hiç gördün mü böyle bir şey yaptığımı? O şey de yapıyor, Cafer de yapıyor, Kazım da yapıyor. Bir ben mi yap? Direkt bak söylediğin anda onu kendisini savunmak zorunda bırakıyorsun. Adam nefs sahibi ya, izzeti var falan var filan. Yap. Anlatabildim mi? Ama üç gün sonra söylediğinde ortalık durulmuş. Söylüyorsun. Anladım diyor. Anladım diyor. Bir bu. İkincisi de şu imiş. Birisi bir hata yaptığında, bu gene arkadaşınız olur, çoluk çocuğunuz olur, ne bileyim çevrenizden birisi olur, iş yerinizden birisi olur. Olur, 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 olur. İmkan varsa herkesin içinde değil, baş başa. Bu da çok önemli. Bir şey yaptı, hemen değil, bir müddet sonra, iki üç gün sonra, herkesin içinde değil, baş başa. Ha şimdi olması gereken bu. Bazen de insan heyheyleniyor canım, işte lan senin <laughs> diyebiliyor, dememek lazımmış demek ki. Anlatabiliyor muyum? Kendime de nasihat ediyorum bu arada. Böyle yapılırsa diyorlar, faydası olur, tesiri olur, kalıcı olur. Hele bir de bir gösterecek bir bahane, bir şey bulabildin mi, o zaman Aliyül Ala olur. Mevla bizi etti, yani edilen nasihatlerden ibret alanlardan etsin. İbret alan insan ibret olmaz. Bak, ama ibret almayan insan korkulur ki bir gün başkalarına ibret olur. Nasihat samimiyettir. Mevla başkasına ettiğimiz nasihat hususunda önce kendimize karşı samimi olmayı bize nasip etsin. Başkasına nasihati haliyle etmeyi, başkasının ettiği nasihati de alıp onunla hallenmeyi, temellük etmeyi gene bize nasip etsin. Ne güzel dualar ettik ya maşallah, tebarekallah ya. Allah'a emanet erenler. Dua eder, dua bekleriz. Eyvallah.
Akçadağ grubun katkılarıyla hazırlanan Biri Bir Gün sona erdi.